Arkadaşlar şu kedimizin rahatına bakın bak. Evin önünde nereye yatmış? Ana, korktun mu sen? Oo, minnoşum benim, minnoşum. Bak pırtıların içinde sıcacık yatıyor. Sarıgöz maşallah önünüzde ne var ne yoksa bitirmişsiniz vallahi. Değil mi? He? Şimdi ben size saman vereceğim. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hepiniz çok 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 iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yine hayvanlarımıza bakacağız. Biliyorsunuz köy hayatında yapacak bir şey yok. Sabah kalktığımızda kendi karnımızdan önce hayvanlarımızı doyuruyoruz. Ee, bayağı da yağmur yağmaya başladı. Şöyle göstereyim. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum da. Ee, güzel bir yağmur yağışı var Bartın sabahında. Yani yağmurlu bir Bartın sabahından herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar şimdi hayvanlarımıza bakacağız. Koyunlarımızı çıkartacağız. Vallahi baksanıza şöyle. Gözlerim şişti uykusuzluktan ya. Gece vardiyasından çıktım. Sabah eve geldim arkadaşlar. Ee, çok yorgunum, çok uykusuz olduğum için biliyorsunuz inşaatta da bir şeyler yapıyoruz. Şu an Kalebudur ustamız geldi. O çalışıyor. Boyamızın da sadece merdiven kısmı kaldı. Evimizin içi de çok güzel oldu. İnşallah oranın videosunu da çekeceğim size şöyle. Bir dolandırırım arkadaşlar. Sizler de görmüş olursunuz. Ee, ne de olsa yeni ev yani yeni yapı güzel oluyor. Ee, şimdi daha fazla beklemeden şu hayvanlarımıza bakalım. Koyunlarımız var. Onları çıkartacağız. Ama bugün e, büyükbaş hayvanlarımızı, yani sarı kızımızı, Nazlı'yı falan çıkarmayacağız arkadaşlar. Bugün damda besleyeceğiz. Babam işe gitmeden onlara bakmış zaten. Ee, şimdi ben de biraz bakacağım. Samanlarını, yemlerini vereceğim. Öğlen falan sularız işte. Arkadaşlar bakın. Vallahi hayvanlara bakmak on dakikamızı almadı. Ee, küçük düvemize, yani buzağımıza buzağı yemiyle hafif şöyle kepek besi yemini karıştırdım. Kendimce öyle bir e, lasyon yaptım. Samanın üzerine verdim. Bu da bunu böyle çok seviyor. Maşallah bakın bu yem de onu güzel güzel büyütüyor arkadaşlar. Ee, dostlarım şimdi hayvanlarımıza da e, babamla balya yapmıştık. Daha önceki videolarımızda var. Elle balya yapmıştık. Güzel e, bir komşumuzun bahçesinden otu, ot almıştık. Oraya babam biçti. Onunla beraber biz sıcağın ağzında e, otuz otuz beş derece sıcağın ağzında biz bu balyaları yaptık. E, şimdi tabii yavaş yavaş kış geliyor. Hava soğudu. Yağmur da yağıyor. E, bu da bize cabası oldu şimdi. Hani e, bir keyfi var. Bakın nasıl lezzetle yiyorlar kupkuru otu. Yani çalışırsan oluyor arkadaşlar. E, hayvancılık e, öyle yatmayla olmuyor. Bakan arkadaşlarımız bilirler zaten. E, yeri gelir uykunuzu bölürsünüz. Yeri gelir siz yemeden e, hayvanlarınıza yedirirsiniz. Böyle. Hadi arkadaşlar şimdi koyunlarımızı çıkartalım. Kazımızı, horozumuzu falan çıkartalım. E, bu arada da kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Halen kanalımıza abone değilseniz bize abone olarak destek verin.
Bak sarı kıza bak. Maşallah maşallah. Ve Nazlı kızımız, o da yiyor. Bunlar güzel güzel yesinler arkadaşlar. Şöyle damdan çıktık. Hayvanlarımız yemlerini güzel güzel yesinler. Bakın arkadaşlar, otumuz şurada. Samanımız da burada. Biraz samanlık akıtıyor da şuralardan üzerine e, laylon çektik o yüzden. E, şurada da yemlerimiz var. Kazlarımızı da çıkardık. E, arkadaşlar Brahma horozumuzu da çıkardık. Bu da bizim eski evimizin şöyle arka tarafı. Şimdi ne yapalım? Ee, güzel de bir yağmur yağıyor. İnceden inceden arkadaşlar, tam insanı böyle ıslatacak şekilde koyunlarımızı çıkarmaya doğru şöyle alalım. Oğlum saldım be. Git. Lan. Bir yerimi deleceği lan. Arkadaşlar şu erkek kaz çok fena. Bakın insana doğru nasıl geliyor şimdi. Vallahi neredeyse deldiydi bacağı. Evet, davar keçişi. Oğlum sen var ya sen. Sen var ya. Mazlum. Az üçkağıtçı değilsin ya. Ah. Horozumuz olsun. Kazlarımız olsun arkadaşlar. Hemen yemlenmeye başladılar. Arkadaşlar e, videoyu durdurdum şimdi. Eşim aradı da kahvaltıyı hazırlamış. E, ustalara yemek vereceğiz. Kahvaltı vereceğiz arkadaşlar. Değil mi lay? Paşa. Ha paşa. Pıt pıt geziyorsun yanasını satay. Hatunları çakala tilkiye kaptı duy. Kendi kaldı. Nasıl başardı bunu? Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu yedi sekiz tane tavuk vardı yanında. Ee, bir tane de horoz vardı ayrıyetten. Aynı da bunun cinsinden tavuk vardı. Kimini tilki aldı, kimini çakal aldı tahminimce. Hatta bir tane kazımızı bile yedi çakal. Ee, bu da böyle kaldı. Neyse gazımızın yanında hanımı var, hatunu var, beraber geziyorlar. Sen sap gibi kaldı böyle. <laughs> Sağ tavuk ayarlayacağız. Söz. Tamam mı paşa? Sana bir tane iki tane tavuk ayarlayacağız arkadaşlar. Bir tavuk yüz lira vallahi, yetişkin bir tavuk. Ama sana söz bir şeyler ayarlayacağız. Şimdi ustalara ben yemek götüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, sobanın verdiği huzura, sıcaklığa bir bakın. Baksanıza boru kızarmaya başladı. Gümbür gümbür yanıyor vallahi. Çok güzel. on numara bir sıcak. Bakın. Huzur. Vallahi insanın ayakta uykusu geliyor.
Ama biliyorsunuz ki uyuya, uyuyamayacağız. Ee, ustalarımıza yemek çıkaracağız. Hayvanlarımıza baktık. Arkadaşlar bakın, ineklerimiz verdiğimiz otu bu kızlar afiyetle hepsini yemişler. Ee, planımızda ufak bir değişiklik oldu. Ee, yağmur yağıyordu. Şöyle dışarısını da göstereyim. Ee, yağmur kesildi. Bakın. Ee, havada öğleye doğru oldu işte. Biraz e, ılıman oldu. Sabahki soğuk da kayboldu. Şimdi hayvanlarımızı çıkarıp e, dedemin tarlasına güyeceğiz oraya. Arkadaşlar bunlar da zaten var ya. Oraya şey yapma. Çıkmak için can atıyorlar. Hem bunları böyle biraz otlatırız. Oo, baksanıza. Şimdi bayağıdan beri ara ara yağmurlar yağıyor ya. Şurada, burada da ceviz ağaçlarımız var. Şöyle bir tane ceviz buldum arkadaşlar. Neyse onları toplarız. <laughs> Orada dursun yine de. Bunlar da burada otlar uzadığı için buralarda şöyle otluyorlar. Şimdi bunları e, şurada suya götüreceğim arkadaşlar. Suya süreceğim. Ondan sonra da <laughs> Zeki abi. Arkadaşlar eski evimizin önünde de kazlarımız Çıtır ve de Mazlum. Bunlar da buralarda bir iki ot koparıp karnını doyurduklarına bakıyorlar arkadaşlar. Hayvanlarımız da burada güzel güzel otluyorlar. on numara beş yıldız bir manzara. Yine yağmur ufak ufak gelmeye başladı. Fazla yağmadan ben bunları oraya suya götüreyim arkadaşlar. Şurada suya sürdükten sonra yukarıya güzel oraya güyem. İnek gidiyor bakın suya. İneğimiz su içmeye gidiyor. Düğemiz de otluyor ufak ufak. Feyzam yukarıda. Arkadaşlar kanalımıza da abone olarak izlerseniz iyi olur. Anne nereye gidiyorsun?
Babaya yanına gidiyorum.
Aney.
Ha.
Hava bak biraz ılıdı değil mi?
Ha.
İyi mi?
İdare ediyor. Feyzi abi var mı beyefendi?
Ağrıyor mu böbreği yine?
Az çıkarıyor. Haplarım eritiyor yanımda.
Hapları tab bol bol da su iç. Doktor sana bol bol su iç dedi ya. Suyu eksik etme. Alayım bidonun yeni.
İki bir tane aldım. Orada var hazır su içelim.
Ha, ben sadece akşam hazır solladım ya. Bir koli. Almadım iki tane.
Aldım.
Cevizler düşüyor bak.
Hazır Yaşar bir şey elat de.
Ha.
Poşet oradan ceviz topla.
Maşallah diyor ne güzel ot değil ha. Değil mi anne? Tohum var esi.
Ama Feyzi telefon evde mi kalmış bu?
Feyzan burada yukarıda ha.
Geldi yukarıda da yok. Gel.
Hadi Nazlı. Arkadaşlar Nazlı'ya suya sürdük. Bakalım içecek mi?
Aha, sen gelme.
Cigeri yanmış mı? Nazlım kızımızın.
Bakarız. Ben bakarız. Niye geriye dürdüm geriye çocuk olacak. Hayır abi.
He?
Bu kadar hadi giderken.
Tamam. Çekiyorum Feyzi abi ya. YouTube'a atacağız.
He?
YouTube'a atacağız. <laughs> Koy videosu.
Aha.
Sen ne yaptın bakalım?
Maşallah, maşallah.
Hayvancılığa tam gaz devam.
Maşallah, maşallah.
<laughs>
Anasını tuttu bak.
He he anasını yakaladı da.
Feyzi para olacak kurban olacağım.
Feyzi abi şey yapmadı ya. Kızgınlığa gelmedi, govelemedi.
Deme ben.
Bir kere goveledi küçükken, biz de onu tutmaduyduk. Şimdi bakalım bir tane şey yapmadı. Olmazsa ya kurbana bunu harcayacağız ya da bakıp besi, besi yapıp kesime bir şey olacak. Ya da govelerse, kızgınlığa gelirse bir şeyler yapacağız bakalım ya.
Vallahi.
Maşallah bayağı bir Nazlı da yanmış. Bakın arkadaşlar sabah babam saman vermiş yemin üzerine. Ee, ben de ot verdim. Neredeyse bir balya otu onlara aç verdim. Onu da güzel kuru otu yediler. Ee, şimdi de sularını içtiler. Hayvanlar doy doydular. Şimdi de böyle oyalanacaklar işte. Bir üç beş bir şeyler. Heh, hadi kızım. Heh, heh. Hadi. Hadi. Yürü. Heh. Bunlar da dışarı çıkmak istiyorlar da. Vallahi sizi buralarda ot tuttum ama sizi buralarda yayadım. Davarcıklarım. Ama inşaat var. İnşaat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Onlar da üç beş bir şeyler takılıyor. Ben de şu an ineklerimizi oraya böllü yerimize koyayım arkadaşlar.
Arkadaşlar yine güzel bir yağmur başladı. Bayağı bir yağmaya başlıyor. Ben de bızaya ot çeltmedim. İneklere çeltmeden verdim. Onlar çeltmeden öğütüyorlar ama bızağımız çeltmeden yiyemediği için bu da çok seviyor kurumuş otu. Yağmur sesini duyuyor musunuz? Arkadaşlar bizim e, şeyde damın üzerinde şöyle beş onlar var. Onun üzerinde e, laylon var. Bir de branda var. Yani brandanın üzerinde normal laylon var. Biz damımızı böyle yaptık. Daha önce burası araba garajıydı. Biz bunu dama çevirdik. Bir iki inek ala ala. Önceden beş ineğimize, beş ineğe altı ineğe kadar çıktık. Ondan sonra tekrar üç, üçe düştük. Yani üç tane büyük başa. Burası da böyle. Baksanıza burada durarken yağmur sesi insana huzur veriyor. Bilmiyorum videoda çıkıyor mu da. Şurada da kızımızın penceresi var. Oradan şöyle size dışarıyı da göstereyim. Arkadaşlar bakın. Evimizin içini böyle şuraları karton bir yer. E, boyamızı da gümüş gri yaptık. Şu e, karton piyer arasında normal duvar boyasıyla e, tavan boyasında da sürdük şöyle. Şurada şöyle terasımız var. Zeki abim köyümüzün ihtiyar heyetinden arkadaşlar. Arkadaşlar bir odamızda böyle burada var. Bunu da böyle. Evin her yerini aynı renge boyadık yani. Arkadaşlar şimdi de çatıya çıktım. Şöyle buradan size şöyle köyümüzü göstermek istedim. Şöyle şuradan doğru dere yatağımız geçiyor şöyle. Evimizin önü. Şurada damımız, samanlığımız var. Manzara da böyle. Evimizin karşısında ev falan yok. On numara. Buradan da bir çekim yapmak istedim size. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, halen de kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Daha güzel, daha doğal köy videolarında görüşmek üzere.